Arkadaşlar çizmiş olduğum 6 parçalı temel etek kalıbının açma işlemini yapacağız. Bunun için çizdiğimiz temel etek kalıbının üzerine pelurumuzu alıyoruz. Öncelikle kopyasını almamız gerekiyor arkadaşlar. Geliyorum. Şu kısımlar dik açı olduğu için tam pelurumu köşelere getiriyorum. Kavisli kısımları elimle şöyle alıyorum arkadaşlar. Bel hattım. Aynı şekilde kalçam. Şurası orta noktası. Şurası kalça ve orta noktası. Bu çizgileri de alıyorum. Diğer kalan kısımları da cetvelli olan yerleri de cetvelimi çiziyorum. Açma işlemi yapacağımız için etek kalıp çizimimizde 3. noktaya makas işareti ve arkadaşlar 2. noktaya sağ ve sola makas işareti. Buralardan kesikler atarak açma işlemi yapacağız. Çizimimizde de bunları mutlaka ekleyeceğiz. Ben size zaten bu çizimin fotoğrafını atacağım. Şimdi arkadaşlar kopyasını aldım. 6 parçalı eteğimin bir parçasının kopyasını aldım. Kenarlarından kesiyorum. Bu parçayı çıkartıyorum. Bu şekilde hazır arkadaşlar. Kopyasını aldığım parça. Artık bu çizimimi kenara alabilirim. Hemen yeni bir sayfa oluşturuyorsunuz. 38 beden 6 parçalı etek açma işlemi eşelimde 25. Yani kalıbımda ne kullandıysam aynısını eşelimi burada da onu kullanıyorum. Burada açma işlemi yapacağım etek ucundan arkadaşlar hafif. O yüzden demiştim 3. noktadan yukarıya doğru bir kesik atacağız ve ikinci noktadan sağa sola bir kesik atacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle göreceğiniz şekilde 3. noktadan başlıyorum makasımla kesiyorum. Tam ikinci noktada bıraktım bakın. Tam ikinci noktada bıraktım. Daha sonra geliyorum arkadaşlar 2'den 7. noktama doğru bakın. Ama tam kesmedim. Ucuna kadar getirdim, bıraktım. Aynı şekilde 2'den 6. noktama doğru da makasımla kesiğimi atıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu üst parçayı yapıştıracağım ki şu alt kısımda açma yapabileyim. Böyle biraz korka korka yapıştırıyorum.
Geliyorum arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya bir doğru çizmiştim bana yardımcı olması için. O doğru üzerinde altı parçalı eteğimin orta noktasındaki doğruyla üst üste gelecek şekilde şu üst parçayı yapıştırıyorum. Bakın sadece üst parçayı yapıştırdım. Alt parça açıkta. Çünkü orada bir açma işlemi yapacağım. Onu da sonra yapıştıracağım. Sonra arkadaşlar şöyle bu doğru üzerinde şunu şu şekilde yaparak doğru üzerinde sağa ve sola 5 sağa 5 sola birer nokta işaretliyorum. 5 sağa 5 sola o noktalarımı işaretliyorum. Sonra arkadaşlar bu parçalarımı da o noktalara gelecek şekilde piritleyip yapıştıracağım şimdi. Kopabilir arkadaşlar. Kopunca da sakın panik olmayın. Tam ucuca gelecek şekilde yapıştırdığınız zaman ki bakın benimki de koptu. Süper, kopması da iyi oldu. Siz de hem görmüş olacaksınız. Şimdi tam şu ucuna gelecek şekilde alıyorum. Ucunda şurası şuradaki işaretlediğim 5 noktasına gelecek bakın. Sonra da geliyorum. Hatta kopartırsanız bile daha rahat yapıştırabilirsiniz. Aynı şekilde bu parçamı da yapıyorum. Şöyle ucundan ucundan piritimi sürüyorum. Dediğim gibi kopsa bile sakın korkmayın. Bunu da kopartmadan yaptık. Şu işaretlediğim 5 noktasına belirlemiştim ya arkadaşlar. Tamamdır, bu kadar. Eteğimin etek ucunu birazcık daha açtım. Sebebi arkadaşlar parçalı eteklerde dümdüz aşağı indiğimizde dar etekten hiçbir farkı kalmıyor. Ama parçalı etek modellerimizde üst kalçaya oturur, etek ucuna doğru açılır. Model özelliğine göre daha da çok açabilirsiniz, daha da az açabilirsiniz. Bu tamamen artık model uygulamaya giren model özelliğine. Ama bu 3, 4, 5 santimlik açıklıklar temel 6 parçalı ya da 8, 9, 10 parçalı etekler için yeterlidir. Daha fazla ya da daha azlarda artık model uygulamaya girer arkadaşlar. Hemen geliyorum. Artık benim ana hattım burası olduğu için kırmızı kalemle etek ucumu düzeltiyorum. Bakın arkadaşlar buralarda hafif bir kavislikler oldu. Pistolemle şöyle oraları düzeltiyorum. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Diğer tarafa da yapacağım. Sonra arkadaşlar cetvelimle artık son hali, son hatlarını işaretliyorum. Buralar kavisli olduğu için yine pistolemle yapıyorum. Aynı şekilde burayı da.
Şimdi arkadaşlar artık bu benim temel etek kalıbımın içine girdiği için, yani altı parçalı etek kalıbıma dahil olduğu için tarama işlemi yapıyorum. Bu taramayı sonuna kadar devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sayfanızdaki fazla çizgilerinizi, size yardımcı olan çizgileri siliyorsunuz. Üstüne yazılarınızı yazıyorsunuz. Altı parçalı